4 milyondan fazla nüfusa sahip olan Zaza halkı, Alevi, Şafi ve Hanefi mezheplere sahiptir. Kuzey bölgede yer alan Dersim Zazaları Alevi, Elazığ, Bingöl, Lice, Dicle, Hani, Kulp, Eğil ve Aksaray'da yaşayan Merkez Zazaları Şafi, Siverek, Gerger, Çermik, Çüngüş ve Ergani'de yaşayan Güney Zazaları ise genel olarak Hanefidir. Zazaların sahip olduğu bu mezhebi farklılık, Zaza dilinin üç lehçeden oluşmasına da etki etmiştir. Kuzey Zaza lehçesi, Dersim, Erzincan, Erzurum, Sivas, Bayburt ve Gümüşhane'de konuşulan Zazaca lehçesidir. Merkez Zazaca ise Elazığ, Bingöl ve Aksaray'da konuşulan Zaza lehçesidir. Güney Zazaca lehçesi ise Siverek, Çermik, Çüngüş ve Ergani'de konuşulan Güney Zazaca lehçesidir. Ayrıca Mutki ve Sasın'da ise Merkez ve Güney Zazaca'nın karışımından oluşan bir Zazaca konuşulur.